Herkese merhaba arkadaşlar. Sevimli Kardeşler TV kanalımıza hoş geldiniz.
Arkadaşlar hoş geldiniz.
Merhaba.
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 <laughs> Size böyle bir akşamüstü havasında çekim yapmak istedik. Biz şimdi plaja iniyoruz. Saat şu anda 7, 7.30 falan.
Hayır.
Kaç?
Daha 7.
8.
8 değil.
Tuana hayır demesen şaşıracaktım zaten.
Bir saniye bakayım ben.
<laughs> Tamam bakalım. Evet tamam bakalım. Kaç saatimiz?
19.48.
Tamam yani 8'e 10 var.
Ha.
Çiçekleri koparmıyoruz ve derhal hadi bakalım sahile.
Benim Eflin.
Koparmadık zaten.
Arkadaşlar bu saatte bakalım sahil ne durumda? Hep beraber. Bu arada herkes yemekte.
Gelin.
Biz yemeğimizi erken yedik.
Benim annemler bile
Ha.
Evet.
sonra indi.
Hayır, yemeğimizi erken yemedik. Tam da vaktinde yedik.
Tuana yürü kızım. <laughs> Yürü kızım. Ver canım sen de elini bana. Arkadaşlar nasıl geçiyor Tuana tatili?
İyi geçiyor. Buradan. Arkadaşlar burada bizim plajda karette karette kaplumbağaları yuvalıyor.
Evet.
Yumurtalıyor.
Onu da gösterelim mi şimdi
Hadi
Alın.
anneciğim?
gösterelim.
Hadi bakalım. Arkadaşlar Tuana.
Bakın orada saksı adamımız var.
Evet Tuana bugün bana bunu söyledi ama şöyle sizin için şuraları da göstermek istiyorum.
Saksı adam var bir de arkadaşlar.
Saksı adam merhaba.
Merhaba saksı adam. Arkadaşlar bakın saksı adam.
Gösterelim hemen anneciğim. Evet arkadaşlar.
Her şey saksıdan.
Şu anda buralar bomboş çünkü herkes dediğim gibi yemek saati şu anda. Restoranların hepsi zıngızınk dolu.
Arkadaşlar ben şu yandan çok mutluyum. Bizim plajda karette karette kaplumbağaları yumurtalıyor.
Burada. Eflin'cim koşmuyor.
Anneciğim onu nerede göstereceğiz?
Gelin.
Burada neden 16 yaş yazıyor ki?
Şöyle şunu da gösterelim.
16 yaş üstü oturamaz mı buralara?
Yani
Bence oturamaz <laughs> bence.
evet.
Neden ki? Ama anneleriyle oturabilirler herhalde.
Ben de anlamadım teyzeciğim.
Deniz mis gibi kokuyor.
Aynen arkadaşlar. Şu anda burası çok güzel.
Ben kaplumbağa gördüm.
Eflin bize bir bakar mısın tatlım? Aa, bakın arkadaşlar Eflin çok sevimli oldu bugün. Baksanıza burası bizim bugün slime yaptığımız plaj arkadaşlar.
Bir gün çocuk bölümünde yüz boyama vardı.
Evet Eflin'in de yüzünü boyadık ama Eflin'in yüzü biraz çıktı, simleri falan. Şimdi gelin hep beraber şu plajın şu boşluk.
Bakın işte ablamın dediği bu.
Oo, inanılmaz güzel arkadaşlar. Hangisi anneciğim? Ha evet ablanın bize bahsettiği kaplumbağa. Evet.
Ah, yumurta gördüm. Ay taş.
Dur dur Eflin de alma sen.
Hani yumurta? Hani?
Yumurta değildir de.
Taş mı?
Onlar taştır tatlım. Dur Eflin.
Ama o bölgeye belki yumurta yapmış olabilirler.
Bak içine girerse zor olur. Girecek misin? İyi hadi. Dikkatli gir bakalım. Nasıl taş annem? Getir göster arkadaşlara da.
Şuraya gidelim.
Arkadaşlar kumsalda ne arıyoruz? <laughs>
Arkadaşlar belki şu kaplumbağanın altında olabilir. Çünkü o bence karakterlerin yumurta şey yaptığı yerdir bence de. Bence.
Ay bu evet arkadaşlar sizin için şu çekimi yapmak için geldik ama inanılmaz güzelmiş buralar.
Tuana şuraya bakalım.
Wow.
Şu anda denizin sesini duyuyorsunuz.
Arkadaşlar şurada anne gel de gösterelim.
Gösterelim tatlım. Ama sen acele etmeden bizi de bekleyerek gidersen ben çekimi yapabileceğim rahat rahat.
Belki arkadaş. Tamam bir.
Ayaklarım, ayaklarım.
Tuana, biraz da bizi bekleyerek gidersen sevinirim tatlım. Gel bakalım.
Siz gidin, ben biraz ayaklarım.
Tamam canım.
Arkadaşlar belki bazı arkadaşlarımız inanmayabilir.
Heh.
Şimdi bunu çalışalım.
Evet arkadaşlar. Ne yazıyor anneciğim burada?
Bakın. Değerli misafirlerimiz, sahilimiz karetta karetta kaplumbağaların yumurtalama alanı olduğundan gece sahil bölgesindeki elektriklerle kapatılmaktadır. Anlayışınız için teşekkür ederiz.
Yani arkadaşlar gece burası kapatılıyormuş. O yüzden
Elektriklerle.
biz şu anda evet son zamanlarına denk gelmişiz o zaman buranın. Az sonra kapatılacak sanırım. Çünkü kaplumbağalar gelip buraya yumurta bırakıyormuş arkadaşlar.
Evet, her sene.
Evet.
Hadi isterseniz gidelim.
Şöyle bir devam edelim mi? Hadi gelin bakalım. Tuana'cığım sen de bize biraz anlatır mısın?
Anneciğim neyi?
Buraları şöyle bir senin sesinden duysun arkadaşlar.
Böyle işte, böyle düz bir yer yani. <laughs>
Bu denize girip insanlar öbür.
Çok kenardan gitme. Lütfen biraz daha gelir misin?
Düşersem ne olur?
Ya çok derindir buralar artık. Biraz daha dikkatli gitmek gerekiyor.
Bence buraya giren şimdi giren düşerse ölür. Bak.
Arkadaşlar denizin sesini duyuyor musunuz?
Arkadaşlar bir de annem çekmedi ama arkadaşlar biz otelde kuğu gördü ve kuğuya ben yaptım.
Açtan.
Sonra da kuğu benim elimi ısırıyordu arkadaşlar.
Açtan gel.
Az kalsın ölüyordu.
Gel Açtan.
<laughs> Tuana, evet, Tuana'ya saldırmak üzereydi bu.
Gel Açtan bak gel.
Bu arada annemin doğum günü bugün.
Aa evet, evet bugün benim doğum günüm.
Hem de 19 Mayıs Gençlik Egemenlik Gençlik ve Spor Bayramınız kutlu olsun.
Ve spor bayramı. Kutlu olsun. Evet bugün biz bunu söylemeyi unuttuk çekimlerde. 19 Mayıs Gençlik ve Spor Bayramı değil mi Eflin'cim?
Arkadaşlar ben en çok şuna sevindim. Karette karette kaplumbağaları yuvalıyor.
Anneciğim sen önüne bakarak yürü de çekim yapacağız derken <laughs> düşmeyelim.
Ay düşmeyeyim. Düşersem bilmiyorum neler
Allah muhafaza.
Yarın denizde çekim yapalım mı gelirse?
olur.
Tabii ki de olabilir tatlım.
Ay, ben denize girmiyorum.
Kızlar ne yapalım?
Annem,
Geri dönelim.
Dönelim mi?
annem, biz bir içecek alacaktık.
Efendim tatlım. Ya içecek alacağız, bir dönelim. Gelin bakalım. Hı hı.
Saate tekrar bakayım.
Şöyle ben çekim yapayım hem bir tarafta.
Saat 19:53.
Tamam. Tamam tatlım.
Evet arkadaşlar, Sevimli Kardeşler TV kanalımıza abone olmayı, like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın.
Like atmayı ve yorum. Eflin sen de bak. Şimdi hızlıca bağırmaya hazır mıyız? Ne diyeceğiz?
Görüşmek üzere.
Başka?
Sizleri çok seviyorum. Bir saniye.
O zaman bağırarak söylüyoruz. Hazır mıyız? Hep beraber söyleyeceğiz.
Evet.
1, 2, 3. Sizleri çok
Sizleri çok seviyoruz.
Sizleri çok seviyoruz.
seviyoruz.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Yeni videolarda görüşürüz arkadaşlar. Hadi hoşçakalın. Bay bay.